Come on babe, come on. Ne yapıyorsun lan? Deli manyak orospu.
Başla kardeşim. Ne yapar bu?
Lamaları sen mi getirdin kardeşim buraya?
Hmm, bağladım oraya ya.
İyi. İyi. Patateslerimi ver.
Ee, ben de patates yok.
Bende var. <laughs> Şunları da atayım.
Kardeşim aç kaldık ya.
Şey olmaz oğlum, gider tarladan toplarsın.
Şey,
Bak bura genişletildi çalışmalarda. Buraya şu ada yapıldı. Değişik girişli. Nasıl bir giriş bu?
evet. Bilet, bilet kazandık artık.
Şu ona arka tarafı görmedin ama sen.
Nereyi? Bunlar?
Hmm. Nasıl kardeşim?
Ha, burası ne ya?
Burası eğer inek bulabilirsek kitap yapıp eşyalarımıza büyü basacağımız yer.
Güzel.
Şimdi dur lan. Bir tane ocak yapmamız lazım. Ocak, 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 ocak. Ocağı ver.
Maden, <clears throat> maden ocağı.
Yok biz neydi ya, maden eritme ocağı yapabiliyoruz mu? Yaptım. Baba yapar acımaz. Kömürleri de atıyorum buraya. Altın var mı abi? Daha hızlı artık. Tak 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 bak nasıl yapıyor.
Altın parçası var.
Bir tane oldu bile.
Ham altın var. Dört tane altın var. Başka yok.
Ham demir yok mu oğlum?
Bu neymiş? Nether kuvarsı. Ham demir.
At yukarı at ya. Yukarıdaki fırına at her şeyi.
Dur bakıyorum.
Madenleri. Burayı geliştirdik de. Bura güzel oldu ha.
<clears throat> Demir yat. Başka bir şey var mı?
Bekledik ama değdi.
Bakır atayım mı?
Bakırı ne yapacaksın oğlum?
Doğru.
Seni mahallede parmakla gösterirler ha.
Bakır atar.
Evet. O ne lan?
O ne öyle?
Ne öyle? altmış bir artı yirmi patatesimiz var lan.
Kardeşim <laughs> versene kardeş. Bir şey yok.
Allah'ını gel atayım.
O bir şey olmuş lan.
Al al attım bak, ye bunları bak. Yaz, yazanı dikkate alma.
Ya oğlum sıkıntı çıkmasın. Ölmeyiz değil mi abi?
Lan bu yaşadığın hayat mı diyorsun lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey oldu mu kardeşim? Gözünde bir kararma falan.
<clears throat> Şu andaki iyi.
Al patates at. Bir de şey yapalım abi.
Güzel.
Elimizdeymişken fırın diyelim. Duman fırını yapalım bir tane de. Ha pardon, önce şey lazım.
Nasi.
Bekledik ama değdi.
Bu ne oğlum?
Şuraya da duman fırını attım lan bir tane.
Onları ne yapıyoruz kardeş?
Vallahi bilmiyorum. Yemekleri hızlı pişiriyor olabilir. Deneme amaçlı alacağım biraz yemek.
Hmm.
Evet, yemeği hızlı pişiriyor bu da. Yemekleri oraya atacağız yani.
Güzel.
Diyor. Oh, patateslerim gelmiş. Çakmak yapamıyoruz. Kedim var.
Ekmek az pişirsek.
Bizim şurayı biraz daha kazıp şey yapmamız lazım. Hmm, köylüyü geliştirip tohum almamız lazım.
Ne tohumu? Buğday mı?
Aynen. Şurada bir şey yok. Bir de şurayı yaptık ama çok alakası yok abi. Burada zombi doğuyor, ölüyor kendi kendine. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Buradan bayağı ip toplayıp bak demir de çıkmış.
Nereden?
Buradan kemiklere bak lan, yirmi dokuz kemik var. otuz bir artı bilmem ne ok var. Al, sende yay var mıydı lan?
Ya attım ya sana herhalde.
Bana mı?
Yere mi attım acaba?
Neyse yaparız kardeş. Bir şey olmaz da dursun. Gidelim de hadi yatalım ya. Yatağın keyfini çıkaralım artık.
Deme amına koyayım.
Oo, tatlı rüyalar gelişimi kazandık.
Kardeşim burada köylü yatıyor. Ben nereye
Ne lan bu? <laughs> Oğlum ben nereye yatacağım lan?
yatıyorum?
Hı hı.
Oğlum bu köylü ne yapar burada be? Ne yapar be bu? Bak buraya bakır atmışsın, seni parmakla gösteriyorlar.
Çek lan.
La köylü. Kalk amına koyayım.
Gelip buraya.
Şerefsiz. Ona da bir yatak yaparız ya. Bak geldi beni kaldırmaya çalışıyor.
Oğlum köylü uykusuz kaldı lan.
Şey var ya. Gene bir sürü ip var, yatak yaparız. Köylüyle ben aynı yerde yatmak istiyorum kardeşim.
Ben de lamayla ya. Vur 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 vur.
Ha.
Öldür onları.
Daha yeni tek attım onlara.
<clears throat> Bize kemik mi lazım buradan?
Yo.
Barut.
Yo.
He. Creeper patlıyor sanki öbür tarafta.
Güzel. Bir yatakta köylü kardeşimize yaptık. Ama köylünün yatağı dışarıda tabii ki. Böyle kenara bir yere koyalım.
O gelip içeri yatmasın o.
O şerefsizi öldüreceğim zaten.
Evet, onu nasıl geliştireceğiz şimdi? Şuraya mı kazacağız tekrar?
Ha, kazmaya başlayalım hadi artık. Kaz bakalım. Kaz bakalım.
beş bin yüz elli oldu.
Biraz geliştirmemiz lazım köylüyü. Tohum istiyorum ben. Tohum. Obsidyenlerimiz gelmeye başladı bu arada. Gerçi önceki bölüm belli olduydu herhalde.
Güzel.
Kaz bakalım.
Ağaç tohumu mu geldi lan?
Ağaç tohumu gereksiz ya. Bize şey lazım abi, inek lazım bir tane de. Onları arttırmamız lazım. Buğday lazım. Çok işimiz var daha, çok.
Köylü geliş. Hmm.
Gene zor kırılan şeyler.
Obsidian neyse de şu diğeri hiçbir işe yaramıyor ya.
İnşallah yaramıyordur ya. Bizim oh patatesler olmuş. Oh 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 oh. Hepsini yaladım lan. Bak alttakini de sana bıraktım kardeşim biraz.
Kaç tane? İyi.
Yeter ya o sana.
on dakika falan yeter bana.
Yeter yeter.
on üç tane patates var.
Kara taş ne lan?
Neymiş o?
Şöyle ben gene yemeğin birazını koyuyorum. Aşağı aşağı düşeriz biz. Yemek çöpe gitmesin.
Doğru.
Şuradan alacak. Ha.
Köylünün gelişeceği yok mu be abi?
Köylü gelişti herhalde, bir ses geldi ama. Nerede abi köylü?
Bak git bir bak bir bak.
Köylü neredesin oğlum ya?
Yatıyor mu ibni yoksa?
Akşam değil ki daha. Burada değil.
Ev, evin üstüne mi çık acaba lan?
Şimdi ev tarafına bakmaya gidiyorum.
Yok ya, evin sağında solunda yok da. Ben bakalım şimdi yok gibi. Hmm.
Nereye gitti be bu köpek? Bize ne lazım ya? Dur. Heh, lapis lazım. Bir bakalım level neler basabiliyoruz.
Lapis bende var. Burada da var gerçi de.
Bende de var.
<clears throat> Hmm. Kayış, ip.
Kırılmazlık, verimlilik. Verimlilik ver ya.
Büyü mü basıyorsun?
Ha.
Verimlilik.
Keskinlik bir.
Oğlum bana da bas ya.
Sana da mı basayım?
Şeye lan, kazmaya lan.
Al oğlum, lapisi koyacağım. Basacaksın işte.
Hmm.
Daha hızlı kır, kırıyor. Verimlilik ver kazmana. Kaz bakalım. Kaz bakalım. Bizim solucan köylü nerede ya?
Verimlilik üç.
Üçü nerede buldun amonimde bastın acaba?
Ha birmiş lan.
Bas abi kılıca mılıca. Keskinlik bas kılıca.
Taş kılıca basılıyor mu?
Basılır. Her şeye basılır. Her şeye.
Tamam. Güzel. Şuraya koy. Şunu da şuraya, tamam.
Şu lamaların sesinden gıcık olmaya başladım ya.
Mangala mı atsak onları ya? Kesip kıyayım.
Aa, deri geldi lan.
Kıyayım mı onların canını?
Gittik.
Kestin mi lan?
Hallettik kardeşim ya. Kurban ettik ya.
Allah kabul etsin.
Eyvallah, sağ olasın. Biraz kazalım, biraz kazalım bakalım.
Hadi be oğlum.
Üç günde mi kırıyorsun?
Dört bazen.
İşte bize bol bol deri lazım. Deri için Allah aşağı şey düştü ya.
Deri için ne lazım?
İnek.
Sen git.
Bizim köylü nerede abi?
Bulamadın mı sen onu? Gelişti mi? Mi geldi?
Yok ya, bir daha ses gelmedi de bu gerizekalı nerede geziyor acaba?
Dur bir ağaçların oraya bakayım.
Neler gelmiş buraya? Patates gelmiş. Turuncu boya mı?
Hmm.
Ver.
Burada yok.
Burada yoksa o zaman o yük binanın üstüne çıkmış gene o.
Hmm, galiba burada çıkmıştır ya.
Başka bir yer, başka bir yer kalmadı. Devam.
Kaz bakalım hadi.
Bu ne? <clears throat> Ee, ne oldu?
Obsidian. Aha. Buraya bir yere geldi. Yakına geldi.
Koylu mu?
Ha?
Hadi ya, tohumsun artık.
Oğlum bu ağaç ağaçların üstüne mi çıkmış? Nereye gidiyor? Ha. Ağlayacaksın ya şimdi.
O zaman ağaçları bir kesiyorum.
Kes de yanımıza düşsün puşt.
<clears throat> Gözükmüyor.
Bütün ağaç parçalarını kesmek lazım.
Yaprakların üstünde olabilir.
İşte yaprakların üstünde. Köylü ağabey. Kaplumbağa yumurtası mı? Bal kabağı tohumu. Siktir git lan. Vurdum lan köylüye bir tane.
Düşürdün mü yere?
Yok. Ama düşse üzülmem.
<laughs> Ben de çok ara, aradık.
Şerefsiz oğlum bu köylü. Şuralara ağaçları. Tamam ya, kazmana gerek yok o kadar.
Ne düşmüş?
Bir patates yiyeyim bir.
Bir tane elma için mi kazdım lan ben bu kadar çalıyı?
Evet kardeşim.
Ağlıyorum.
Maalesef o kadar. Şimdi deriyi şuraya atalım, aşağı aşağı düşeriz. Kayışları at, ona başka şu yayları birleştirelim.
Zümrütleri ne yapıyorduk ya?
Onlar şey ya. Şuraya zombi köylü gelmesi lazım.
Ne, nereye? Zombilerin düştüğü yere mi?
Buraya ha buraya zombi köylü gelirse onu köylüye çevireceğiz.
Hı.
Eşya alabiliyoruz ondan da. Ama hiç gelecek gibi değil.
Hı.
Oğlum bunlar ne lan?
Köylü köylü şimdi gördüm lan ağaçlarında.
Pat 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 geliyor. Hmm, düşer birazdan. İyi ya, burada levelde kastık.
İnşallah.
Maşallah. Maşallah.
Zombi avına mı?
Yok ya, kesmeyeceğim onları. Sabah ölüyor zaten kendi. Şurayı biraz daha kazalım.
Benim arabayı niye çekiyorsun ya?
Benim arabaya oğlum o.
Hmm. Lamaları da öldürdün kardeş.
Maalesef lamaları kurban ettik.
Gerçekleri anlatacak.
Evet. Öldürmek zorundaydım. Anlasana.
Anlıyorum.
Yanlışlıkla kazmayı sana vurdum ya.
Saplandı zaten.
İnşallah sırtına gelmiştir. Çünkü ben biraz da aşağı vurdum gibi gördüm.
Doğru bu. beş bin dört yüz elli yedi.
Güzel.
Kırılak be. Hmm.
Biraz şey yapalım artık.
Biraz. Vakti geldi mi?
Yani sayılır.
Havuç mu yiyor lan bunlar?
Oğlum domuzdan havuç çıktı lan. Ne alaka lan bunlardan havuç?
Nasıl? Bunlar havuçları mı çaldı lan yoksa bizim?
Hmm, hepsinden havuç geldi lan. Tamam, domuz nüfusu üç oldu diye onları öldürmüyorum.
Acıdın mı yok?
Yok, et gelmeyecek diye öldürmüyorum. Yoksa kimseye acımam, kimseyi tanımam. Aha dur, köylü mü gelişti? Ses geldi bir tane.
O köylüye ok falan denk gelirse var ya vuracağım.
E, nereye gitti o? Bul lan köylüyü, bul lan. Köylü şimdi yatmaya geliyordur eve ya.
Doğru lan, gece olmuş.
Köylü. Köylü hadi uyuyacağız köylü. Ula köylü. Gene mi burada ya bu?
Arka kalıntı. Hmm. Bunu buraya koydum. Gene zor kazılıyor doğru. Hadi be köylü.
Köylü yok köylü. Adama dışarıya yatak bile koyduyduk lan o yüzden. Ayıp etti vallahi.
<clears throat> Değil mi lan yok?
Büyük ihtimal. Gereksiz şeyleri atacağım aşağıya ya.
Güzel oldu.
Hamburger at, andeziti at, diorit. Kırık kayrak taşı diyor lan.
At onu da at. At.
Çoğu şeyi attım ya. Şurada da elma var, onu yiyeyim. Oo, Buradaki oh oh oh. Ne gelişimi yaptım lan ben?
Nom nom.
Nom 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 mu?
Hmm.
Neyse ben dışarıda yatayım. Köylü şey olduğu için çok mutsuzum. Gelmediği için çok mutsuzum.
Ne oldu ki? Hele iyi oldu ya böyle.
Şunu biraz daha kazalım da bir daha gelişsin. Belki yakınımıza gelir bu sefer. Köylü bile bizi terk etti gitti lan.
Uçan halıyla mı geliyor lan?
Galiba. üç ayda kırıldı ama.
Sağlık. Gene geldi.
Gene mi geldi?
Gene geldi, gene geldi, gene geldi.
Abi inek lazım bize bir tane daha ya. Bir gelse var ya sorun kalmayacak. Hmm, daha beteri geldi bu sefer. Ortası yok.
Köylü bize inek yumurtası vermiyor mu ya?
İşte onun için köylüyü arıyoruz ya. O zaman bunları bayağı geliştireceğiz.
Yazık.
Elmas baltaları falan bilmem ne.
Hı.
Tek atacaksın her şeye. Allah'ın ziyafet çek. Sana atayım biraz pişmiş domuz eti de. Ne yazıyor ya?
Nom nom gelişimini yapmışım.
Kırılan köylüyü geliştirmeye çalışıyoruz ya.
Geldim.
Ahmet vur Ahmet.
Ahmet düş.
Ra ra ray ra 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 ray.
Hmm. Gelme gel.
Ulan meşale yok mu lan bizde?
Meşaleleri sen her şeye kullandın ya.
Ha dur burada.
Ne oldu?
Burada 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 burada. Ey.
Nasıl anladın lan orada olduğunu? Müneccim misin sen?
Aha aha aha. Elmas elmas koyun getirdi koyun. Elmas. Gözüm de görmüyor.
Beş tane elmas var yanında.
Heyecandan gözüm görmüyor dur. Bana beş elması.
Aldın.
Aldım. İki tane sipariş verdim kardeşim. Değil mi? Sipariş üzerine geliyor. Bir daha geliştirdik mi koyunları getirecek.
Hmm.
Güzel. Koyun iyidir. Yün falan severiz. Bu ne? Tilki de getiriyor. Tilkiyi ne yapacağız oğlum?
İki tane mi koyun getirecek, bir mi?
İki.
İyi, geliştiriyorum o zaman.
Geliştir bakalım, ben bunları biraz aşağı sallayayım. Bir daha geliştirdim mi zaten bölüm finalli kardeş. Yeter. Köylü geceyi nerede geçirdi acaba ya?
<laughs> Belki zombiler, belki zombilerle geç.
Yazık oğlum lan. Nasıl yani?
Bilemiyorum artık.
Kötü şeyler yaşamışlardır ya. Köylünün yüzünde zaten öyle bir ifade vardı. Lanet olsun.
Musallat olmuş olmasınlar lan yoksa.
Köylü muhtemelen tecavüze uğramış kardeşim gece.
Yapma.
Yaptım bile maalesef.
Artık onu koruyalım diye bize koyun mu getirdi yoksa?
Koyuna binip gelecek şimdi zaten.
Niye buradan tehlikeli hayvanlar çıkmıyor ya?
Oğlum biz hepsinden tehlikeliyiz çünkü.
Kısa da bir dövüşseydik.
Dövüşeceksen gece oldu mu bak özel zombi yeri var oğlum, git dövüş. Buradan artık çimen mümen de çıkmıyor herhalde top. İpeksi, ipeksi dokunuşla almamız lazım onu, o lazım bize bir tane.
Bilemiyorum. Hmm.
Direkt çimen olur ya o zaman. Hı hı.
Ne oldu?
Gelişti. Gelişti de nerede gelişti vallahi görmedim. Şu ağacı ağacı keseyim ben de. Oğlum bu ağaç niye kırılmadı ya? Burada şey mi bırak biz? Odun kalmış.
Nerede?
Ağaçta.
Hmm. Şurada mı?
Köylü neredesin gene ya? Göremiyorum kardeş köylüyü, göremiyorum. Köylü gene kaçmış.
Nereye gitti?
Lan köylü eskiden eve meve geliyordun. Şimdi neredesin ya?
Düşüyor mu acaba o ya?
Yok ya düşmez. Ne yapıyorsunuz lan? Hayvanlar. Şu gereksiz şeyleri aşağıya sallayayım gene ben.
Hmm.
At.
Antik kalıntıyı mesela.
Çamuru at. Kil topu yok, o duruyor ya. Atmıyorum onu.
Bakır at.
Yosunu mosunu at ya. Şunları at. Antik kalıntı dursun. Nedir kuvarsını da at. Kara taşı da attım.
Neter
O. Abi hayvanlar çiftleşmek istiyor. Çiftleşmek.
kiminle?
Kendi aralarında oğlum.
Hem E köylü getirdi mi koyunları?
Köylü getirmiş olması lazım işte koyunları da. Ne haber lan küçük?
Köylüden bir, bir haber bulamadım.
Maalesef kardeş, maalesef. Son gören kim acaba köylüyü?
Bana kim vuruyor ya da ya? Sen ha.
Herhalde sana da sekti oradan.
Dedim ne oluyor?
Ya burada biriksin bakalım bu şeyler. O yayları da birleştirelim. Tam bir yay yapalım artık. Okları da ver. Oha oğlum, bir sürü ok oldu ya. Köylüyü görsem vuracağım buradan.
Sen niye geldin?
Aha aha, inek getiriyor lan. İnek var ya yukarıda. Görüyor musun yukarıda?
İşte yukarı, aynen yukarıda oluyor şey.
Vay geri zekalı. Neyse, bölüm bitiren de merdiven merdiven bir şeyle çıkar alırız onu ya. Hadi bitiriyorum.